Devam ediyoruz gençler. üç artı on bir artı on üç artı nokta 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 iki yüz kırka kadar giden, pardon x'e kadar giden bir sayının sonucunun iki yüz kırk olduğunu görmekteyiz. X ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar burada, e, ardışık sayıların genel formülünü kullanacağız. Genel formülü neydi? Terim sayısı ile ortanca terimin çarpımı diyebiliriz kısaca. Terim sayısı çarpı ortanca terim. Şimdi terim sayısına bakalım. Terim sayısı burada son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Artış miktarı gençler sekiz sekiz artıyor. Sonra baktığımızda artı birimizi de unutmuyoruz terim sayısında. Ortanca terim ise son terim, e, artı ilk terim bölü iki ifadesi ile bulunuyordu. Bu ifadenin sonucu iki yüz kırka eşitmiş. Gençler buradan ne yapabiliriz daha sonra? Ee, baktığımız zaman x'i yerine koyarak da yapabiliriz ama önce şurada bir payda işleyelim. Payda işlersem x artı beş bölü sekiz çarpı x artı üç bölü iki eşittir iki yüz kırk. İkinci derece denklem çözmektense sayılarda büyük şıkları yerine koymayı deneyebiliriz. Mesela örneğin, örneğin e, yirmi yediyi yerine koyduğumuzda bakalım ne olacak gençler. yirmi yedi artı beş otuz iki bölü sekiz, yirmi yedi otuz on beş, on beş çarpı on altı direkt bulduk arkadaşlar. Cevabımızın yirmi yedi olduğunu görüyoruz. Veya burada ne yapabilirsiniz? İkinci derece denklemlere gidip soruyu da çözebilirsiniz. Güzel bir soru karşımıza şu anda. Yanda yüz kırk yapraktan oluşan bir kitabın ilk kırk yaprağı şekildeki gibi kesilerek üç bölüme ve son yirmi yaprağı şekildeki gibi, e, sağ kısımdaki gibi kesilerek iki bölüme ayrılmış. O zaman öncelikle burada toplam yaprak sayısının kaç olduğunu bulalım. İlk kırk sayfası üç bölümse kırk çarpı üçümüz var. Son yirmi sayfası, e, yirmi çarpı iki artı yirmi çarpı iki. Ama bu kitap yüz kırk sayfadan oluşuyordu. Yapraktan oluşuyordu pardon. kırk altmış yaprağını kestik. Diğer kalan yapraklar yani seksen sayfa zaten tam bir sayfa olarak duruyor. Yani toplamda yüz yirmi, iki yüz, iki yüz kırk sayfalık bir kitaba dönüşmüş oldu kesmemizin sonucunda. Şimdi bize diyor ki her parça sayfanın ön ve arka numaralı, arkalarını numaralar vermek şartıyla bu kitabı numaralandırmak için kaç tane rakam kullanılır? Şimdi arkadaşlar öncelikle birden dokuza kadar dokuz tane rakam kullanıldığını biliyoruz. Sonra ondan doksan dokuza kadar her sayı için iki tane rakam kullanıyoruz. on ile doksan dokuz arasında kaç tane sayı vardır dersek arkadaşlar terim sayısından bulabilirsiniz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden doksan tane olduğunu görürsünüz ve iki ile çarptığımızda yüz seksen tane olduğunu görmekteyiz. Peki sonra yüzden iki yüz kırka kadar numaralandıracağım gençler. yüzden iki yüz kırka kadar terim sayısına baktığımızda, e, gençler ne oluyor bakalım. E, üçer tane rakam var. Terim sayısı burada, e, yüz kırk. yüz kırk çarpı üç dört yüz yirmi. Cevap şıklarında bir hata var. Bu karşınıza düzeltilerek gide-, gelecek arkadaşlar. Baktığımız zaman bunları topladığımızda altı yüz dokuz tane rakam kullandığımızı görmekteyiz. Arkadaşlar bu sorulara takıldıysanız yine ah unutmuşum bölümüne geçebiliriz. Şimdi R ilk terim, X artış miktarı, P son terim olmak üzere R artı, R artı X, R artı iki X, R artı üç X şeklinde X, X artarak P'ye kadar giden bir ardışık sayı varsa, ee, daha önce öğrendiğimiz n çarpı n artı bir bölü iki, n çarpı n artı bir ya da n kare ifadesiyle hesaplayamıyorsak bunu genel bir formülle hesaplayacağız. Genel formülümüz terim sayısı çarpı ortanca terim. Ortanca terim son terimle ilk terimin toplamının yarısı. Terim sayısı son terim eksi ilk terim art-, bölü artış miktarı artı bir ile bulunmaktadır. Bir sonraki, e, soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.